Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de şöyle kar yağmış. Ortalık bembeyaz. Tel yarım kaldı. Tabi onu görmezden gelin siz. Bitiremedim. Yeniden kar yağdı. Hava iyi. Yemliğim burada. Bunu da temizleyip tavukları bir bırakayım. Şöyle görün siz de. İçini temizledikten sonra tavukları yemleyeceğim. İdareten temizledim arkadaşlar. En azından yemlik ortaya çıktı. Yem olarak da tavuklara arpa, bir de buğday veriyorum. Çok böyle kar uzun süreli kalırsa, dışarı çıkarma imkanım olmazsa da gene yem getireceğim bunlara. Bu zaten yetmeyecek. Geri kalanını içeride vereceğim. Çünkü bazen içeri alması zor oluyor. Bu karda hoş bir yere de gideceklerini zannetmiyorum. Bunları da bırakayım, tavukları çıksınlar bir dışarı. Hava alsınlar. Yemlerini yesinler. Kızlar burada. Hadi. Karı gören dışarı çıkmak istemiyor. Bu kel kızımı kimse sevmedi benim. Ama Keloğlan da burada. Şöyle yakından görün bakalım, bu sefer biraz daha sakin. Büyük horoz gelene kadar. Şşt. Keloğlan. Keloğlan'ın tüyleri dövüştüğü için çamura battı. O yüzden biraz kötü gözüküyor. Kel kızım da daha tüyden çıkmadı. Kaç git. Gel şurada karnını doyur da bir görsünler seni. Çoğu su içme derdinde. Şu da öbür horozum. Öbür Keloğlan. Kel kıza Keloğlanlar aldım demiştim. Şşt, Keloğlan.
O da bu. Tavukların cinsi komple değişecek. Tavuktan da dayak yiyor salak. Ama benim tavukların yanında gerçekten minicik duruyor. Bu taraf kümestekiler eski anaç tavuklarım. Burada çok ferik yok. Ama bu sene de çok fazla cücük çıkarmayı düşünmüyorum zaten. Kalabalık oluyorlar, bakımı zor oluyor, masraflı olmaya başlıyorlar. O yüzden sadece istediğim cinslerden bu sene sayı fazla olmamak şartıyla yavru alacağım. Zaten şimdiden belli oluyor ne cins istediğim. Yoksa şu miniyi alıp da kümese koymazdım. Öyle de kaçıyor, öyle de korkak. Ha, bu da prensesi onun. İnşallah üşümüyorlardır böyle boyunları çıplakken. Öbür kümeste bırakayım, onları da bir görün. Hop. Bu tarafın hepsi Altaksar harici. Bunların hepsi ferikler arkadaşlar. Hadi gelin gelin kızlar. Ben şöyle kenara kaçayım. Böyle havaların ısınmasını bekliyorum artık. Havalar ısınırsa onlar da rahat edecek, ben de. Kazlarım kaçıyor. Artık kar yağdı, kazların tam kesim zamanı. Kimi seçsem acaba? Karda yiyorlar.
Ama ben gerçekten abarttım dişi sayısını. Kısa sürede onları azaltmam gerekecek. Su da aşağıya gelmiyor. Yukarıdan dondu. Bunları da arada gene havuza götüreceğim ben. Götürüyorum artık. Orada buz tutmuştu. Bugün biraz daha yumuşak hava. Eğer buzu çözüldüyse bugün de götürürüm, bir yüzdürürüm orada. 2 dakika yanlarından ayrılmaya gelmiyor. Bunlardan artık başım dertte. Şöyle akıllıca ayrıl. Sakin sakin arkadaş olun. Kavga etmeyin, sakince olun. Hepinize yetecek kadar tavuk var. Şu da Ligorin. Eskiden vardı bir tane Ligorin horozum. Tavukların böyle rengarenkti. Bir sene bir tane tavuk yatırdıydım. O Ligorin horozun olduğu seneydi. Başka gurkum yoktu o zaman. Bir tane, en fazla iki tanesi gurk yatardı. Durun, sizi götüreceğim birazdan suya. Köpek de kulübeye girmiyor. Dışarı daha çok hoşuna gidiyor da yatıyor. 12 ya da 13 tane yavru çıkardıydı komple. Cücükleri bembeyaz oldu. Görenler inanmıyordu. Hepsini pazardan aldım zannediyorlardı. Ben karlar eriyecek diye düşünürken maşallah yenisi yağdı. Bunları da yukarı suya götüreceğim. Tabi götürebilirsem. Şansımı deneyeyim. Kırma olan yeni gelenlerin hiçbirini istemiyor zaten. En çok düzeni bozan o. Bu da buna kara sevda olmuş. Beyazdan ayrılmıyor.
Beyaz nereye? Bu da oraya. Öbür kazlar daha burada bıraktı. Onlar peşime gelsin diyor. Kırma olan erkek olaymış, tam böyle kesimlik kaz olacakmış. Ortalığı karıştıran, düzeni bozan hep bunun yaramazlıkları. Geçen seneye göre bayağı da güzelleşti. İrileşti de. Yukarıya gidene kadar epey vakit geçecek. Ben şurada videoyu sonlandırayım. Yukarı gidince devam edek. Çünkü beni de yordular. Havuza geldim. Kazların keyfi yerinde. Dün bura komple buzdu. Aha görüyorsunuz kırmanın edepsizliğini. Ne var yani hayvanları ellemesen. Sakince dur. Hani öbür kazların hiç sesi çıkmıyor. Yılların ana kazı. Ha, herkesten önce kaz çiftleşecek. Kırma koşuyor ne istiyorsa. Dişi kazlar birbirleriyle çiftleşir mi? Çiftleşiyor arkadaşlar. Bazıları erkeğe alışmadığı için çiftleşiyor. Bazıları çok kızgın oluyor. Ama erkekte de çiftleştiğini görmüyorsanız sıkıntı olabilir. Bazı dişiler erkeği kabul etmiyor. Korkuyor siyah yani. Normal böyle öbür tarafta aşağıda çiftleştiğini gördüm. Aha yine hasekisinin yanına geldi. Bu da Valide Sultan.
Şunun adını değiştirip Hürrem'i koysam neyse. Olabilir. Gelin, ben size ekmek de getirdim birazcık da. Karnınızı doyurun. Gelin. Kazı da aldı. Köşeye gitti. Gizli kapaklı ne iş görüyorsunuz orada? Gelin bu tarafa gelin. Bu benim ana siyah. Yumurtlayan buymuş gene. Akşam baktım yumurtalarına. Kazların nasıl yumurtladığının belli olmadığını sorarsanız, popo tarafı daha böyle genişliyor arkadaşlar. Daha böyle yumuşak hale geliyor. Normalde yumurtlamayan gazların iki kemik daha birbirine yakın oluyor. Ha. Daha böyle popo tarafı sert oluyor. Oradan yumurtlayan ya da yumurtlamaya yakın olanları ayırt edebilirsiniz. Çatı açılmış diye tabir ediyorum ben artık, siz nasıl söylüyorsunuz bilmiyorum. Çatı açılmaya başlamışsa, çat dediğimde o iki tane kemik var poponun oradaki. Onlar açılmaya başlamışsa ve oraya yumuşamaya başladıysa ya yumurtluyordur ya da yumurtlamaya yakındır. Zaten yumurtluyorsa elinizi dıştan da sürdüğünüz zaman yumurtanın orada olduğunu hissedebilirsiniz. Şu yeni gelen alacayı zaten kimse istemiyor. Şimdilik ilk adayım o. Sonrasında da kim olur, kim kalır ben de bilmiyorum. Bunlar burada eğlensinler, ben de size veda edeyim. Gene görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.